Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız'dan özel bir videoyla yine sizlerle beraber. Doğallığıyla, güzelliğiyle, muhteşem paylaşımlarıyla, merhametli kalbiyle her zaman gönüllerde taht kuran güzel oyuncumuzun en tatlı, en şımarık, en güzel, en sevecen paylaşımlarıyla yine sizlerle beraberiz. Özge Yağız için hazırladığım bu özel videolarımı beğenip sizler de kanalımı izleyip destek olsanız, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.